Herkese güneşli bir günden merhaba. Biz çıktık evden. Taksiyi bekliyoruz. Önce Yaren'i okula, sonra biz halamlara geçeceğiz. Bugün Abel de bizimle gelecek. Normalde sabahları onu götürmüyorum ama bu defalık o da gelecek. Böyle. Biraz bizim evin çevresini göstereyim. Şurada bir kamelyamız var. O sırada Hamza'nın <laughs> girmesi. Şurada benim papatyam var. Neredesin?
Burada.
Burada. Şurada da bir kamelyamız var ama oturuyor musunuz deseniz asla. Hiç oturmuyoruz gerçekten. Çünkü yalnızım bu koca binada. Yalnız. Hava bugün mis gibi gerçekten. Umarım yağmur yağmaz ama hava durumuna bakınca yine yağmur görünüyor maalesef. Ne zamana kadar bu yağmurlar devam eder onu da bilmiyorum. Neyse, şimdiki havanın tadını çıkaralım. Biz biraz erken indik ki sabah güneşi bize vursun diye. Evet, Yaren'i okula bıraktık, asansördeyiz ve halamlara geldik. Asansör açıldı. Hadi uyandıralım. Geldik şimdi, halamlardayız. Yaren okulda, birazdan gidip onu öğlen saatinde, daha var gerçi. Öğlen saatinde onu okuldan alacağım. Oraları tekrardan çekerim zaten. Şimdi ben her halamlara geldiğimde halamın saçını boyuyorum. Çünkü onu mutlu etmeyi seviyorum. Bu şekilde. Şimdi bunları hallettikten sonra gideceğiz. Yemek beraber alırız. Şimdi bu halledelim. Ondan sonra gidelim. Evet, şimdi çıktık gidiyoruz Yaren'i okuldan almaya. Öğlen arası çünkü. Gidelim onu okuldan alalım. Size de bugün sizlerle anlatırız. Umuyorum ki bugün yağmur yağmasın. Şu an hava mis gibi. Güneş, yani harika bir hava. İnşallah yağmur yağmaz. <laughs> Doğu bölgesinde böyle sokakta konuşmak biraz tuhaf karşılanıyor. Ara sokaklarda bir merhaba diyorum size. Ondan sonra tekrar yoluma devam ediyorum. Çünkü buralarda biraz farklı oluyor. Hani rahat olamıyorsun o konuda. Öyle. <laughs> Hadi gidelim.
Gerçek anlamda hava mis gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Günlerdir yağmur, çamur, soğuk, rüzgar. Ama bugün cennet gibi bir hava var. Umarım akşama kadar bu şekilde ilerler. Yani Doğu bölgesinin her mevsiminde biz bunu yaşıyoruz vallahi. Yani yaz geldi, ilkbahar geldi. Hiç biz her mevsim maalesef yağmur, soğuk, titriyoruz böyle. Halen evlerde doğalgazlar, kaloriferler yanıyor. Sobalar kurulu. Henüz toparlanmadı yani. Bu arada bir karışıklık olmasın diye her gün hangi günde olduğumuzu belirtiyorum. Bugün çarşamba, günlerden çarşamba, haftanın ortasındayız. Yine birkaç günden kısa kısa kesitlerle bu vlogu birleştireceğim. Bakalım. Ve fark ettim ki videolarımı izlerken her iki cümlemden biri hadi bakalım, hadi bakalım olmuş. Umarım rahatsızlık vermemişimdir. Evet, okulun bahçesine geldik. Henüz çıkmamış çocuklar. Geç kaldığımı düşünüyordum ama yetiştim yine. Bekliyorum çıkmasını. Okuldan çıktığı gibi bir yemek yedirip sonra tekrar okula bırakıp ondan sonra tekrar halamlara geçip, çünkü Abel orada. Öyle yapacağız bakalım. Evet, Yaren çıktı okuldan. Yaren'i aldık. Şimdi geldik dürüm yemeğe. Ama bugün bize eşlik eden biri daha var. Rabia'cığım. <laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok seviyorum kendisini. O da bugün bize eşlik ediyor. Siparişimizi verdik. Bekliyoruz. Hadi gidelim kızlar. Ve geldik. <laughs> Asansördeyiz. Bayağı bir hızlı yürüdük. Şimdi bakalım inşallah çay demlemişlerdir. Bir çaylarını içeriz. Sonra tekrar Yaren'i almaya gideceğim. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız? Kanalıma merhaba deyin. <laughs>
Kendisi anlatsın, biz söylemeyelim.
En sevdiğim kuzenlerimden Musa. Nasılsın? Kendisi üniversite öğrencisi ve buraya annesini görmek için geldi. Özlemişti. Bayramını burada geçirdi. Tekrar gidecek. Şu an anne evlat bayağı bir samimisiniz. <laughs> Kıskanıyoruz. <laughs> Evet, çıktım, Yaren'i almaya gidiyorum. Yol arkadaşım, kuzenim. <laughs> Beraber gidiyoruz. Yaren'i okuldan alıp geleceğiz tekrar halamlara. Ondan sonra da eve geçeriz. Bir süre orada kalırım, sonra eve geçeceğim. Öyle. Evet, Yaren'i okuldan aldık. Halamıza geçiyoruz yine. Abel orada çünkü ve şu an çok acıkmış. Aradılar. Mamayı hazırlayacağız falan dediler. Şimdi geçeceğiz oraya. Abel'i bir doyururum. Mamasını falan veririm. Daha sonra evimize geçiş yaparız artık. Bu şekilde. Büyük ihtimal eve geçtikten sonra da günü kapatacağız. Çarşamba gününün sonuna gelmiş olacağız yani. Rabia'cığım çok güzel kahve yaptı. Herkes içti. Halam hatta kapattı. Bir ben içememişim halen. Şimdi içiyorum. Kahvemizi içtikten sonra kalkacağız. Herkese güneşli bir perşembe gününden merhaba. Yine yollara düştüm. Yaren'i almaya gidiyorum. Hafif bir rüzgar var ama bugün en azından güneşli. Hep beraber gidelim. Yaren'i alalım, yemek yedirelim. Benim her günüm böyle geçiyor işte. 10.40, 10.50 gibi evden çıkıyorum. Gidene kadar okul bize bayağı bir uzak. Gidene kadar onun da öğlen arası başlıyor. Sonra alıp yemek yedirip bir daha bırakıyorum. Bir 2,5 saatlik falan bir vaktim oluyor. O arada işlerimi hallediyorum. Tam yağmur yağmıyor dedikten sonra yağmurun çiselemesine ne diyeceksiniz peki? Böyle şey mi olur ya? Evdeyken camdan bakıyorsun, güneş, cennet gibi bir hava. Yola düştüğüm gibi yağmur başlıyor. Vallahi buna bir şanssızlık mı diyelim, ne diyelim bilemedim. Şu an yağmur çiseliyor ve ben şemsiyemi almayı unuttum. Biraz geciktim diye çok acele ettim. Neyse. Umarım yağmura yakalanmadan kızıma ulaşırım.
Evet. Benim bulunduğum yerin hemen yol üstünde şöyle bir kışla var. Askeriye. En azından yol boyunca emniyetli gidiyorum ama çoğu kez askeriyenin köpekleri oluyor. Ama bayağı. Yani ben bir hayvan severim fakat onlar çok korkutucu. Birden önüme çıkıyorlar falan. Ama askeriyedeki hiç kimse yardım edemiyor. Çünkü onların çıkması yasak biliyorsunuz. O yüzden o konuda korkuyorum yani her adım attığımda acaba çıkacak mı? Acaba yine köpek görecek miyim düşüncesiyle gidiyorum. Ve her geçtikten sonra da çok şükür bugün de köpeklerle karşılaşmadım diye dua ediyorum. Öyle. Bu şekilde yol boyunca benim yolum da böyle. İyi geldim ya. Vallahi iyi geldim. Bitti, neredeyse bitti, az kaldı. Saatimiz 11'i 10 geçiyor. 11.20'de orada oluyorum. İşte 11.30 11.40 gibi de Yaren çıkıyor zaten. İnşallah yetişirim. Geldik, yetiştik. Okulun bahçesindeyim. Bekliyorum Yaren'in çıkmasını. Evet, Yaren şu an okulda. Yaren'in çıkmasını bekliyorum. O arada bir ufak bir işim vardı. Onu hallettim. Bugün spa'ya gidecektik sizinle beraber ama bugün gidemiyoruz. Çünkü görüşme yaptım. Hafta sonu direkt seansa gideriz hep beraber. Yani bir ön görüşme için gidecektim ama onu telefonda görüşmesini yapınca ve hava çok kötü oldu. Şu an yağmur yağıyor. Ben de ancak kendimi buraya attım. Şimdi bekliyorum. Yarın okuldan çıkınca Yaren'i alıp direkt eve geçişimi yapacağım. Büyük ihtimalle çok fazla yağmur yağdığı için Perşembe gününü de burada bitiriyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde. Buraya bakar mısınız? Yağmur çok yağıyor. Nasıl gideceğim? Herkese haftanın son günü, Cuma gününden merhaba. Şimdi okula geldik. Biraz erken de geldik. Yaren okula gidecek. Ben de hastaneye geçeceğim. Hadi bakalım.
You got me doing things I never thought I'd do.
Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Evet, geldim. Şimdi hastanedeyim. Mesainin başlamasını bekliyorum. Daha mesai başlamamış. Mesai başladığı zaman işimi halledip döneceğim. Çünkü Yaren'in okuldan çıkmasına yetişmem gerekiyor. Okula geldim şimdi. Henüz Yaren çıkmamış. Hastanede işlerim bayağı bir uzun sürdü. Öğlen saati ve ben daha yeni geldim, düşünün artık. Bekliyorum Yaren'in çıkmasını. Öğleden sonra bir daha hastaneye gideceğim. Bakalım. Evet, geldik şimdi. Yaren öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra Yaren'i okula bırakıp tekrar hastaneye geçeceğiz. Yaren şu an top havuzunda oynuyor. Hastaneye geldim. İşimi hallettim. Şimdi dönüyorum tekrar. Otobüse binip tekrardan Yaren'in yanına geçeceğim. Öyle. Aslında şu an gereksiz geldim gibi bir şey oldu. Çünkü
Feels when I'm with you.
haftaya kaldı işim.
You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.